40. Bölüm. Anlaşılan dilde ibadet ve son sözler. Buraya kadar ne yaptık? Kitabımızın buraya kadarki bölümlerinde gerçek dinin ortaya çıkması için dinin kaynağının ne olduğunun belirlenmesi gerektiğini ortaya koyduk. Bu noktadan hareketle dinin kaynağının sırf Kur'an olduğunu bizzat Kur'an'ın kendisine başvurarak gösterdik. Yanlış anlaşılmalara meydan vermemek için bu yöntemin bir reform hareketi değil, dine yapılan ilaveleri temizleme ve Kur'an'ın buyruğunu yerine getirme hareketi olduğunu belirttik. Sonra dinimize ilavelerin başta hadisler kullanılarak yapıldığını tespit ettik ve hadislerin peygambere yapılan iftiralarla dolu olduğunu, peygamberin Kur'an dışı hadisleri dinselleştirmek gibi bir hedefinin olmadığını ve hadislerin birçok yönden dinin kaynağı olmaya layık olmadıklarını gördük. Daha sonra hadislerin hem Kur'an'la hem kendi aralarında hem de mantıkla çeliştiklerini, dine ilaveler yaptıklarını, bu yüzden hadislerin Kur'an'la beraber dinin kaynağı olmaya layık olmadıklarını anlayıp, sırf Kur'an'ın dinin kaynağı olduğu fikrini zihnimize iyice oturttuk. Bu mantığı pekiştirmek için hadislerin niye uydurulduğunu, dört halifenin hadisleri yazdırtmadığını, en önemli hadis uydurucularının kimler olduğunu da inceledik. Daha sonra dinimizin dejenerasyonunun tarihi arka planını, Kur'an'ın dininin ve uydurulan dinin neler olduğunu sergiledik. Dine en çok ilavenin, Kur'an'da yer almayan konuları çözmeye kalkanlar tarafından şahsi çözümlerini dinselleştirmek yoluyla yapıldığını tespit ederek, kitap boyunca örneklediğimiz bu hatayı ayrı bir bölüm olarak bol örnekli bir şekilde işledik. Bunlar gibi hedefimiz açısından önemli konuları irdeleyerek kitabımızın sonuna geldik. İbadetlerin anlaşılan dilde yapılmasının önemine binaen, kitabımızın bu bölümünde anlaşılan dilde ibadetin önemini bir kez daha vurgulayacağız. Kur'an'ın mucizevi yönünü ve güvenilirliğini diğer kitabımız Kur'an Hiç Tükenmeyen Mucize'de göstermeye çalıştık. Sahte dinin ortaya çıkması kadar dinin tek kaynağı olan Kur'an'ın değerinin anlaşılması ve Kur'an'a güvenin sağlanması da çok önemlidir. Böylece kişiler uydurma dini ellerinin tersiyle itip Kur'an'a sımsıkı sarılacaklardır. Türkçe ibadet. Kur'an'ın anlattığı İslam'ın yaşanması için yapılması gereken en temel faaliyet, Kur'an'ın dini yaşayacak toplumun diline çevrilmesidir. Kur'an Arapça inmiştir ve orijinali Arapçadır. Fakat Kur'an'a göre Arapça kutsal bir dil değildir. Kur'an her kavme peygamberlerin gönderildiğini ve bu peygamberlerin kavimlerine kendi dillerinde mesajlar getirdiklerini söyler.
Tevrat, Hazreti Musa'nın kavminin dilindedir. İncil de Hazreti İsa'nın kavminin dilindedir. Hazreti Lut'un vahiyleri kendi kavminin dilindedir. Hazreti Nuh'unkiler de öyledir. Bu mesajları kutsal yapan Allah'tan indirilmiş olmalarıdır ve bu mesajların hiçbiri Arapça değildir. Allah'ın mesajı Arapça yazılabileceği gibi Allah'a, dine karşı sözler, putlara iltifatlar da Arapça yazılabilir. Arapçayı Allah'ın özel dili, cennetin lisanı, Arapça harfleri Allah'ın özel harfleri, cennetin harfleri gibi gösteren mezhepçi zihniyete sahip kişiler, dinimizin kaynağı Kur'an'ın Arapça bilmeyenlerce anlaşılmasını engellemişlerdir. Fussilet Suresi 44. ayetten Kur'an'ın Arapça olmasının sebebinin Kur'an'ın ilk olarak Arap toplumuna hitap etmesi olduğunu anlıyoruz. Kur'an, Allah'ın din gönderdiği her kavme kendi dilinde hitap etme adetinden dolayı Arapçadır. Araplara dinlerinin yabancı dilde bildirilmesi saçma olduğu gibi, Türklere de anlayabildikleri dilleri dışında bildirimde bulunmak saçmadır. Türklere kendi dillerinde bildirim ancak Kur'an'ın çevirisiyle mümkündür. Daha önceden Kur'an çevirisinin okunmasına karşı mezhepçi çevrelerden gelen tepkilerin günümüzde oldukça azalmış olduğunu görmek sevindirici bir gelişmedir. Fakat uzun bir dönemde mezhepçi zihniyeti benimseyenler tarafından Arapça bilmeyen Müslümanların Kur'an'ın çevirisini okumaktan mahrum edildikleri de unutulmamalıdır. Kur'an'da geçen kelimeler, kavramlar, Kur'an'da geçmeden önce de Arapların kullandığı kelimeler, kavramlardı. Kur'an'da Allah denildiğinde neyin kastedildiği, domuz denildiğinde domuzun ne olduğu, miras denildiğinde mirasın ne olduğu, vasiyet denildiğinde vasiyetin ne olduğu biliniyordu. Kur'an evvelden var olan kelimelerle geldi. Kur'an'ı okuyan bir kimse bu apaçık gerçeği rahatça kavrar. Kutsal olan Arapça veya kelimeler değil, Allah'ın bu kelimelerle, kavramlarla oluşturduğu Kur'an'dır. Arapçayı kutsallaştırıp dinin anlaşılmadan yaşanmasına sebep olanların düştüğü komik durumun bir örneği şöyledir. Arap bedevi kadınları ellerinde defler, yanık sesle türküler söylüyorlardı. Türkülerin konusu da deve etinin lezzetiydi. Bu etin kebabının, haşlamasının, kızartmasının ne kadar lezzetli olduğu yanık yanık makam içinde anlatılıyordu. Töreni tertipleyen Osmanlı Teşkilatı Mahsusa Reisi Eşref Sencer Kuşçubaşı Bey bir de gördü ki hazrol vaziyetinde olan Anadolu'nun aslan yapılı Osmancık taburunun erlerinden bazılarının Arapça deve eti kasidesini dinlerken gözyaşları şıpır şıpır damlıyordu. İyi Arapça bilen Eşref Bey şaşırdı. Bir ere, "Oğlum niye ağlıyorsun?" diye sordu. Hazrol vaziyetindeki Mehmetçik durumu değiştirmeden cevap verdi. "Kumandanım bakınız ne güzel Kur'an okuyor." Bu saf, pırıl pırıl yürekli Anadolu çocuğunun duyguları önünde gözleri dolan Eşref Bey dayanamıyor.
Oğlum, o bedevi kadınları kendilerine dağıtılacak olan deve etinin lezzetini anlatan kasideyi makamla okuyorlar. Sil gözyaşlarını. Cemal Kutay, Türkçe İbadet, sayfa 61. Tüm kavimlerin dillerinin yaratıcısı Allah'tır. Gelin ayrı dilleri, ayrı ırkları nasıl değerlendireceğimizi Kur'an'ın aydınlatıcı ayetlerine başvurup öğrenelim. Göklerin ve yerin yaratılmasıyla dilleriniz ve renklerinizin başka oluşu onun delillerindendir. Şüphesiz bunda bilgi sahipleri için deliller vardır. Rum Suresi 22. Ayet. Eğer Allah dileseydi sizi bir tek ümmet yapardı. Ancak bu sizleri verdikleriyle sınaması içindir. Tümünüzün dönüşü Allah'adır. Maide Suresi 48. Ayet. Ey insanlar! Gerçekten biz sizi bir erkekten ve bir dişiden yarattık. Birbirinizle tanışmanız için sizi halklar ve kabileler yaptık. Allah açısından en üstün olanınız, en çok sakınanınızdır. Hucurat Suresi 13. Ayet. Bu ayetleri örnek gösteren Cengiz Özakıncı şunları söyler. Kur'an'ı benimsemiş bir kişi, kendi bildiği dilden başka bir dille, kendi soyundan başka bir soyla, kendi toplumundan başka bir toplumla, kendi yazısından başka bir yazıyla karşılaştığında bunları Tanrı'nın bir ürünü olarak görecek, bir üstünlük ya da aşağılık duygusuna kapılmayacak, bunları tanımaya, anlamaya, öğrenmeye girişecektir. Daha açığını söyleyelim, Kur'an'a göre bir Müslüman Arap, Türklerin ulus olarak varlığını, dilini, yazısını ancak bir inceleme, araştırma, öğrenme, yararlanma konusu edinebilir. Türklerin ulus olarak varlığını ortadan kaldırmaya ya da eritmeye girişmesi durumunda Tanrı katında suçlu olacaktır. Türkçeyi at, Arapçayı kullan ya da kendi yazını at, Arap yazısını kullan diyemez. Öteki ulusları Araplaştırmaya yeltenemez. Eğer yeltenirse bu girişimi Tanrı'nın buyruklarına aykırı olur. Geçmişte Tanrı'nın buyruklarını çiğneyen pek çok Müslüman Arap, Müslüman Türk çıkmış, Türklerin dilini, yazısını Araplaştırmaya girişmiş ve bunu belli oranda başarmışlardır. Bundan 900 yıl önce kimi Arap, kimi Türk kandırıcı kişiler, Tanrı'yla Türklerin arasına dilden bir engel koydular. Türklerin Tanrı'ya Türkçe seslenmesinin Tanrı'yı kızdıracağını söyleyerek Türkleri bu yalana inandırdılar. Türkler, Tanrı'nın yalnızca Arapça seslenişlere ilgi gösterdiğine kandırıldılar. Cengiz Özakıncı, Dil ve Din, sayfa 120-156. Özakıncı'nın Türkçe için anlattıkları elbette Müslüman tüm milletlerin dilleri için Urduca, Farsça, Boşnakça, Kürtçe için de geçerlidir.
Alıntıladığımız ayetlerden anlayacağımız gibi Arapçada, Türkçede, İngilizce'de, Fransızca'da, Urduca'da, tüm dillerde Allah'ın isteğiyle oluşmuştur. Tümü Allah'ın delilleridir. İnsanlar bu renkliliği yok etmeye değil, bu farklılıkların içinde kaynaşmaya, tanışmaya çalışmalıdırlar. Her dil bir güzelliktir. Hiçbir dilin özel bir kutsallığı yoktur. Allah'ın beğendiği bu çeşitliliği uydurma kutsal etiketiyle yok edenler, Allah'ın kitabı Kur'an'la çelişmektedirler. Allah meleklere Hazreti Adem'in üstünlüğünü açıklarken Hazreti Adem'e isimleri öğretmesine ve Hazreti Adem'in isimlerle tanımlamalar yapmasına dikkat çekmektedir. İsimlendirerek tanımlama, kelimelerle düşünme gibi dilin temel fonksiyonları, insanı üstün kılan özellikleridir. Hiç şüphesiz dilin bu tarz kullanımında ne söylediğinin bilincinde olma unsuru vardır. Aklı işletme faaliyeti, kelimelerle isimlendirmenin sonucunda yapılan bir faaliyettir. Kullanılan akılsa insan olmanın ayırt edici özelliğidir. Kur'an'ın herkesin anladığı dilde tercümesinden okunmasının önemini ilahiyatçı Profesör Doktor Beyza Bilgin de şu sözleriyle vurgulamaktadır. Kur'an'ın anlaşılması esastır ve vahiyler yoluyla tebliğ ve yol gösterme daima milletlerin konuştuğu dilde yapılmıştır. Öyleyse milletin fertleri Allah'ın kitabını anlamak, ondaki haber ve öğütlerden yararlanarak terbiye olmak, davranış geliştirmek için onu yabancı dilde değil, konuştukları dilde ve anlayarak okuyacaklardır. Böyle bir okuyuş temin edilmedikçe, Kur'an belli bir zümrenin, bir azınlığın elinde kaldıkça, ondaki ilahi amaca yönelik yöntem etkinliğinin ve anlam zenginliğinin meydana getirebileceği bütün gelişmelerden mahrum kalınacaktır. Kur'an, vahyolunduğu dönemde Arap edebiyatı çoğunluğun ilgilendiği, zevk alarak izlediği bir alandı. Kur'an, şiirle nesrin birleştiği bir üslupla yeni konulardan söz ediyordu. Kur'an'ı dinletmeyin. Kur'an okunduğunda gürültü yapın. Belki bu yolla ona galebe edebilirsiniz. Fussilet Suresi 26. Ayet. Anlamışlardı ki Kur'an dinlenir ve anlaşılırsa onunla başa çıkamayacaklardır. Oysa geleneklerimizden gelen günümüzdeki okuyuşta musikiyle okuyuştan etkilenmekten söz edilebilir. Ama o şiirli üslup kullanılarak verilmiş olan haber ve öğütlerden etkilenmekten söz edilemez. Kur'an'ı inanarak, güvenerek, sevgiyle okuyan insanlar onu okurken onda anlatılanları onu üslubuyla anlayarak okusalar, bilgilenseler ve etkilenseler, duyguları o yönde aksa, o yönde içerik kazansa neler olabilir? Kabiliyetli müminler onları nasıl kullanır bir düşünülse.
Güzel sanatların bütün dalları, şiir, roman, film, tiyatro, müzik, estetik, gazete, dergi, radyo, televizyon gibi güçlü araçlar, onları kullanan inançlı insanların belleklerinde yüksek fikirlerle seslense, sevgiyi, güzelliği, temizliği, merhameti, adaleti, barışı ve yardımlaşmayı ifadeye dökseler, ülkede ince bir ruh hali, bir yüksek terbiye, bir bilgiseverlik, bir aydınlanma meydana gelmez mi? Meydana gelen bu aydınlık dışa vurmaz mı? Beyza Bilgin, 1. Kur'an Sempozyumu, sayfa 82. Osmanlı döneminde Kur'an'ın yeri. Allah dinde akledilmesini, ince ince düşünülmesini, araştırılmasını, emirlerinin uygulanmasını, kitabının rehber edinilmesini ister. Kişiler Allah'ın kitabının manasını bilmeden, üzerinde nasıl inceden inceye düşünebilirler? Sonuçta kişiler dini yaşamak için, dinle ilgili bilgileri anladıkları dilden duymak veya okumak zorundadırlar. Geleneksel mezhepçi İslamcılar, kendi din adamlarının veya ilmihal kitaplarının Türkçe anlatımlarında bir sakınca görmemişlerdir. Onlar da herkesin Arapça öğrenmesinin farz olduğunu savunmamışlardır. İlmihal kitaplarının kendi öğretileri doğrultusunda yetişen müftülerin, imamların, şeyhlerin dini Türkçe olarak anlatmasını normal görenler, Kur'an'ın Türkçe'ye çevrilmesine karşı çıkmışlardır. Amaç, kişiyle Allah arasına din adamlarının sokulması ve mezhep izahlarıyla yetişmiş din adamlarının ve mezheplerin izahlarının din diye sorgulamasız yutturulmasıdır. Oysa dinin tek kaynağı olan Kur'an'ın çevirisi elde olunca, kişilerin Allah'ın diniyle uydurulan dini ayırt etmeleri mümkün olabilmektedir. Kur'an'ın çevrilmesi teşebbüslerine karşı mezhepçi, gelenekçi grupların önemli bir kısmının direnmiş olmasının altındaki temel neden budur. Bunlar, dinin mezheplerin tekelinden çıkmasına ve uydurmaların sorgulanmasına tahammül edememektedirler. Kur'an'ın anlattığı İslam'ın Osmanlı tarihinde doğru dürüst ortaya çıkmamasının, Osmanlı'nın bilemediğimiz bir yerinde bu şekilde fikirler ifade edilmişse bile kökleşip yerleşmemesinin altındaki temel sebeplerin, mevcut sistemin baskısıyla beraber bu çeviri yasağı olduğu kanaatindeyiz. Çevrilemeyen, Arapçasının bile matbaada basılmasına izin verilmeyen Kur'an'ın ismi vardı ama kendi ortada yoktu. Çok şanlı diye nitelenen atalarımız ne yazık ki Kur'an'ı çevirttirmediler. İnsanlara anladıkları dilde okutturmadılar. Yıllarca günah dedikleri matbaanın günah olduğu iddiasından vazgeçtiklerinde bile Kur'an'ın matbaada basılmasının günah olduğu iddiası devam etti. Hattatların el yazısıyla çoğalttığı, sadece bazı evlerde bulunan Kur'ansa, bulunduğu evlerde de bohçalar içinde saklandı. Bohçalar açılıp okunduğundaysa manası için değil, melodisi için okundu. Halk hiçbir konunun çözümü için Kur'an'a doğrudan müracaat edemedi. Şeyhülislamlar, şeyhler, imamlar halka dini öğretti. Onlarsa dini Sünnilikle eşitleyen bir sistemin parçasıydılar ve Sünniliğin halifesi olan padişaha itaatli kişilerdi.
Kur'an tercüme edilemez iddiası yanlıştır. Kur'an Allah birdir diyor. Tercüme ediyoruz. Allah bağışlayıcıdır diyor. Tercüme ediyoruz. Kur'an her şeyi açıklar diyor. Tercüme ediyoruz. Hazreti Musa'ya Tevrat verildi diyor. Tercüme ediyoruz. Kan içilmez, domuz yenilmez diyor. Tercüme ediyoruz. Bunların hangisi anlaşılmıyor? Çeviride ortaya çıkan bazı zorluklar, Arapçadan Türkçe'ye çevirinin zorluklarından ziyade, kavramın Arapçasının neyi ifade ettiğinin tartışmasından ortaya çıkmaktadır. Bu da bir çeviri sorunu değil, anlaşılma sorunudur. Araplar da bu sorunu Türkler kadar yaşarlar. Kur'an'da anlatılan Yahudilerin dinlerindeki kelimelerin yerlerini, manalarını kaydırma eğilimi dinimizde de yaşanmıştır. Bunun da baş sorumlusu, dini uydurma izahlarıyla bozmaya kalkan zihniyetin, Kur'an'ın kelimelerinin manasını kaydırarak Kur'an'ı kendi arzularına uydurma çabalarıdır. Kur'an'da aynı kelimenin farklı yerlerdeki kullanımı gibi noktaların irdelenmesiyle, kısaca Kur'an'a bütüncül bir yaklaşımla çözülebilen bu sorun, istisnai bazı yerlerde ortaya çıkar ve bahsettiğimiz şekilde titiz bir incelemeyle çözülebilir. Anlamadığımız dilde ibadet etmek birçok açıdan hatalıdır. Cengiz Özakıncı bu sakıncalardan bir kısmını şöyle açıklamaktadır. Eğer Türkçe söylenirse Tanrı bu yakarıları işleme koymaz. Kesin sonuç almak istiyorsanız bu duaları Arapça yazın, söyleyin denilerek öğretilmektedir. Oysa bir Türk bu yakarıları Arapçayı gereği gibi seslendirerek yapamaz. Arap dilinde öyle sesler vardır ki bunlara boğaz sesleri denir. Ancak Arap olanlar söyleyebilirler. İçinde böylesi Türk gırtlağına yabancı sesler olan Arapça sözcükleri bir Türk söylemeye kalkıştığında o sesi çıkartamayacağı için onu andıran başka bir ses çıkarır. Bu durumda Arapça sözcüğün anlamı da değişir. Tıpkı sevmek ve sövmek sözcüklerinde olduğu gibi. Arapçada da küçük bir ses değişimi anlamı tersine dönüştürebilmektedir. Çünkü bütün dillerde olduğu gibi Arapçada da böylesi yakın sesli, ters anlamlı sözcükler vardır. Bir Arap Türkçe konuşurken nasıl sev diyeceği yerde söv diyebilirse, bunun gibi bir Türk de Tanrı'ya Arapça sesleneyim derken fafirlene, bizi bağışla, koru diyeceği yerde fakfirlene, bizimle ilişkini kes, bize boş ver diyebilir. Çünkü Arapçada bulunan yumuşak G sesi çok özel bir sestir. Türk dilinde bu ses yoktur. Bir Türk özel bir eğitim almadıkça bu iki sözcüğün söylenişini birbirine karıştıracaktır. Görüleceği üzere Türk'ün Tanrı'ya kendi diliyle değil de seslendirmeyi beceremeyeceği Arapça sözcüklerle yakarması her açıdan yanlıştır. Cengiz Özakıncı, Dil ve Din, sayfa 118.
Sarhoşvari namaz. Kur'an'da geçen Kur'an'ı rehber edinmemiz, Kur'an'ın üzerine düşünmemiz ancak anlayacağımız dilde Kur'an'ı okumamızla mümkündür. Namazda da gerçek manada Allah'a yönelmemiz ancak anladığımız dilde ne söylediğimizi bilerek namaz kılmamızla mümkündür. Namazı anlamadıkları kelimelerin tekrarıyla kılanlar, namazı bitirdikten sonra bir an dursunlar ve kendilerine Allah'a ne kadar yönelebildiklerini sorsunlar. Allah'ın istediği şekilde aklı işletmek, Allah'ın delilleri üzerinde düşünmek, Allah'tan günahlara bağışlanma dilemek, ancak kişinin ne söylediğinin bilincinde olmasıyla mümkündür. Allah savaşta ve korku zamanında bile namaz kılmamızı özel tedbirlere bağlayıp emreder. Kur'an'a göre kişilerin namaz kılmamaları gereken tek durum vardır. O da kişinin ne söylediğinin farkında olmayacak şekilde sarhoş olduğu durumdur. Ne söylediğinin farkına varacak şekle gelen içkili kişinin bile Kur'an'a göre namaz kılması gerekir. Nisa suresi 43. ayeti inceleyebilirsiniz. Ne yazıktır ki ülkemizde dinci gazete diye bilinen bazı gazeteler, Kur'an'ın anlaşılmasının gereksizliğinin baş savunucularıdır. Örneğin bir gazetenin bir bilen köşesinde şu izahlar yazılmıştır. Hiç kimseye Kur'an tercümelerini tavsiye etmiyoruz. Kur'an tercümesi okumak fayda yerine zarar verir. Herkesin Kur'an'ı anlamasını tavsiye etmek büyük sapıklıktır. Kur'an'ı hiç okumayıp sırf hayır ve bereket için evinde saklamak caiz ve sevaptır. Anlamadan Kur'an okunmaz diyenler büyük sapıktır. Bu yüksek tirajlı gazetenin iddiaları hiç de şaşırtıcı değildir. Zaten Kur'an'ın yüzyıllarca Türkçe'ye çevrilmesini engelleyen hep bu kafadır. Kur'an'ın anlaşılması için çaba sarf edilmesi Allah'ın emridir. Öyle ki Kur'an'ın sırf anlamamız için kolaylaştırıldığı Kur'an'da geçmektedir. Kur'an'ı herkesin anlamasını tavsiye edenlere sapık diyenler, başta Kur'an'da bunun söylendiğinden nasıl habersiz oluyorlar? Mezheplerinin hatırı için Kur'an'la çelişen kafa kendisine bir bilen adını takmış. Bileni buysa bilmeyeni nasıldır acaba? Böyle bilenler oldukça Müslümanların kendi dışında düşmanlar aramasına hiç gerek yok. Kendisini bilen Müslümanlar ilan edenlerin zihniyeti dine zaten en büyük zararı vermektedir. Arapçayı öğrenenlerin Kur'an'ı vahyedildiği dilde okumaları elbette güzeldir. Fakat Müslüman toplumların büyük kısmını oluşturan Endonezyalı, Türk, Hintli, İranlı gibi topluluklardan Arapçayı gereğince öğrenecek olanların ufak bir yüzdeyi geçemeyeceği realitesi ortadadır. Arapça bilmeyen Müslümanları Arapça ibadet etmeye zorlamak, Allah'ın bizden manasını anlamadığımız ibadetler istediğini iddia etmek, Arapçayı kutsallaştırmanın, dini mantıksızlaştırmanın bir ürünüdür. Bildiğimiz dilde Allah'a daha bilinçli, daha güzel bir şekilde yönelebiliriz. Allah her dili bilmektedir.
Sonuç olarak, kitabın tümü boyunca Kur'an dışı kaynakların niye dinin kaynağı olamayacağını gösterdik. Anlattığımız, savunduğumuz metot çok açıktır. Kur'an'ı elimize alıp, Kur'an'ın dışında din diye ortaya sürülenlerin dinle bir ilişkisi olmadığını belirlemek. Israrla vurguladık ve yine vurguluyoruz. Kur'an dine eşittir. Dinin %100'ünü Kur'an oluşturur. Her kim olursa olsun hiç kimsenin dine yani Kur'an'a bir ilave veya Kur'an'dan bir eksiltme yapması kabul edilemez. Maksadımız dinin yani Kur'an'ın onun sahibi olan Allah'ın tekeline girmesidir. Allah'ın tekelinde olana ortaklık etmeye kalkmak, biraz da olsa kendi fikrini, geleneğini, şahsi görüşünü dine sokuşturmak kabul edilemez. Allah'ın hüküm konusunda hiçbir ortağı yoktur. Kur'an'a dönüş hareketi her şeyden önce Allah dışında hüküm koyucu bırakmama hareketidir. Dini belirleme ve dini anlama gayretinde temel prensibimiz olan Kur'an'ın dinin tek kaynağı kabul edilmesinin, fikri ve pratiğiyle tüm dinin bu yönteme göre şekillenmesinin, dinimizi boğmuş olan karanlıkları dinimizin üstünden ve insanların zihninden kaldırmada temel şart olduğu kanaatindeyiz. Ayrıca Kur'an'ın emri olan bu temel prensibi yerine getirmek, dinci yobazlar kadar popülist zihniyetlerin ve şahsi görüşünü dinselleştirmek isteyen menfaatçi zihniyetlerin de dini bozmasını önleyecektir. Kur'an'da aldatıcıların insanları Allah'ı kullanarak aldattıkları söylenmektedir. Fatır Suresi 5 ve Lokman Suresi 33. ayetleri inceleyebilirsiniz. Kısacası Allah adına, din adına yapılan konuşmalarda aldatılma ihtimalimizi hiç unutmamalı ve aldatılmamak için din adına söylenen her şeyi dinin tek kaynağı olan Kur'an'ın süzgecinden geçirmeliyiz. Kur'an, kendi tabirleriyle detayları veren kitabımızdır. Her şeyi açıklayıcıdır, rahmettir, müjdedir, ışıktır. Anlamamız, uygulamamız için indirilmiş rehberimizdir. Elimizde Allah'ın böyle nitelendirdiği mucize kitabımız varken niye başka dini kaynaklar arayalım? Kur'an her yaramıza merhem, her derdimize şifa, zihnimize aydınlık, yolumuza rehber olacaktır. Yeter ki biz Kur'an'ı, yalnız ve yalnız Kur'an'ı rehber edinelim. Unutmayalım ki ahirette Allah'ın vahyi olan Kur'an'dan sorumlu tutulacağız. Sana vahyedilene sımsıkı sarıl. Şüphesiz sen dosdoğru yol üzerindesin. Ve şüphesiz o, yani Kur'an, sana ve toplumuna bir hatırlatmadır. Ondan sorumlu tutulacaksınız. Zuhruf Suresi 43 ve 44. ayetler. Bölüm sonu. Son.